Kıymetli komşularım, Avcılar'daki tüm komşularımızı kültürle, sanatla buluşturmak adına bugün size yeni bir projemizi takdim etmek istiyorum. Görmüş olduğunuz bu alanda bundan sonra Avcılar'ın modern bir kültür sanat merkezini hep birlikte inşa edeceğiz. Buradaki tüm komşularımız tiyatro izlemek için buraya gelecekler. Genç çocuklarımız, evlatlarımız sanatla alakalı eğitimlerini burada alacaklar. Önümüzdeki süreçte Avcılar kültürüyle, sanatıyla anılan bir ilçe haline gelecek. Avcılara Ak Belediyecilik çok yakışacak. Avcılara Kültür Sanat Merkezimiz çok yakışacak.